Herkese merhaba. Karşımda Oppo A sekiz var ve size gece ışığı ya da göz konforu modunu nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açmakla başlayalım ve burada aşağı kaydırıp ekran parlaklığını bulmamız gerekiyor. Sonra göz konforunu bulalım ve anahtara dokunalım. Şimdi ekranın biraz sarımsı ya da kehribar rengine döndüğünü görebilirsiniz. Bu, mavi ışığı filtrelemek içindir. Ayrıca loş ışıkta ekrana bakmanız çok daha kolay olacak. Tabi isterseniz bu özelliği kişiselleştirebilirsiniz. Sadece göz konforuna girin ve burada özelliğin yoğunluğunu değiştirebileceğimiz bir anahtarımız var. Sola kaydırarak ekranı daha soğuk, sağa kaydırarak ise daha sıcak yapabilirsiniz. Tabii ki tamamen kendi tercihinize göre ayarlayın. Burada ayrıca ekran renk e, efektleri de var. Yani renkleri normal şekilde gösterebiliriz. Tabii ki bu göz konforu tarafından etkilenecek. Ya da her şeyi siyah beyaz olarak da görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi her şey monokrom olacak. Yani bu tamamen size bağlı ve bu modu zamanlayabilirsiniz. Başlangıç ve bitiş saatini seçebilirsiniz. Cihazınız da buna göre modu uygulayacaktır. Bu göz konforunun manuel olarak özelleştirilmesidir ve tabii ki isterseniz bu seçeneğe çok daha hızlı erişebilirsiniz. Sadece üst çubuğu aşağı çekin. Şimdi üst çubuğu tamamen aşağı çekelim ve göz konforunu bulalım. Bunu açmak için bu simgeye dokunmamız yeterli, kapatmak için tekrar dokunabiliriz. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.